Güzel bir maçtı. Rakip 1-0 öne geçti. Zaten biz maçı yenmeye geldik buraya. Rakip gerçekten çok güzel oynadı ama biz disiplinimizi bozmadık. Çok güzel takım oyunu oynadık. Geride ileride. Şimdi BFM soğutmayla oynayacağız. Bir dahaki maçımızı. Yarı finaldeyiz. Hiç kimse bizden böyle bir şey beklemiyordu. Ama Çınarlı çocukları tabii hiçbir zaman vazgeçmez. Takımımızın 10 numarası kardeşimiz Tağımız da bugün elinden gelen mücadeleyi verdi. Herkes çok iyiydi. Bütün bizim takım başta olmak üzere karşı takımın ayaklarına sağlık diyorum. Bu turnuvayı düzenlediği için Tuncay abiye de selamlar olsun, geçmiş olsun diyorum ona da. Allah şifa versin. Taha'ya bırakıyorum.
Benim söyleyeceğim bir şey yok. Zaten kaptan söyledi. İkinci kaptan. Yani iyi bir takım olduğumuzu herkese gösterdik. Kimse bizim yarı finale geleceğimizi beklemiyordu. Ama biz oyunumuzu çıktık, oyunumuzu oynadık, kazandık. Herkese başarılar diliyorum. Önümüzdeki maça bakacağız.
Evet. Teşekkürler. Teşekkürler.